Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü dersimiz kötü komşudan kurtulmak için. Eğer kötü bir komşunuz varsa ve ondan kurtulmak istiyorsanız, size zarar veriyorsa, sizi huzursuz edecek davranışlarda bulunuyorsa, ailenize zarar veriyorsa, onun başka bir ile, şehre taşınmasını istiyorsanız bu dersi uyguluyorsunuz. Arkadaşlar dersimize başlıyorum. Önce gördüğünüz gibi şu altı yıldızı yazıyorsunuz. Hemen altına bir yıldız daha. Sonra bu ismi yazıyorsunuz. Hemen altına bu ismi daha yazıyoruz. Sonra Allahümme bihakkı hâzihil esmâi es'eluke en takrib. Buraya o kişinin adını, anne adını yazıyorsunuz. İle beldeti, yani taşınmasını istediğiniz şehrin adını şu parantez içine yazıyorsunuz. Daha sonra inneke ala kulli şeyin kadir. Arapça yazmanız gereken isim, önce o kişinin adını, şuraya adını, anne adını, sonra taşınmasını istediğiniz şehrin adını sadece yazıyorsunuz. Ondan sonra bu işlem bittikten sonra tütsülüyorsunuz. Yazma işi kesinlikle safran mürekkebiyle yazılması gerekir. Yazma işi bitince tütsülüyorsunuz ve onun bulunduğu duvar, yani özellikle önerilen duvar doğu tarafı duvara olması gerekir. Oraya asıyorsunuz ve Allah'ın izniyle o kişiden kurtulmuş oluyorsunuz. Arkadaşlar dersimiz budur. Size detaylı şekilde anlattım. Uygulamasını da anlattım. Tecrübe edilmiştir. Allah'a emanet olun.